Eve giren adam, evde tek başına yaşayan eşini ağlar halde gördü ve ağlamasının sebebini sordu. Kadın, "Evimizin önündeki ağaca konan kuşlar beni türbansız görebiliyor ve bu durumda Allah'a karşı günah işlemiş olabilirim. Onun için ağlıyorum." dedi. Adam, karısının Allah korkusuna olan duyarlılığından çok etkilendi. Karısını kucakladı alnından öptü kazma kürek hazırladı ve karısını rahatsız eden kuşların konduğu ağacı kökünden söktü Adam çalışıyordu işe gidiş ve dönüş saatleri belliydi Günlerden bir gün çalıştığı yerde oluşan bir arızadan dolayı eve erken geldi Kapıyı açtı ve karısına sürpriz yapmak için sessizce içeri girdi Hayatının sürpriziyle karşılaştı kuşların onu türbansız görmesinin iffetine halel getireceğini düşünen eşi aşığının koynunda gününü gün ediyordu. Adam gördüğü durum karşısında şaşkındı. Eşi ve aşığına hissettirmeden ihtiyaç duyabileceği birkaç parça eşyayı aldı. Evden çıktı ve önüne çıkan ilk yoldan dönmemek üzere yaşadığı şehri terk etti. Uzun bir yolculuktan sonra kendisini kalabalık bir halk topluluğu içinde buldu. Kalabalıkta herkes şaşkındı ve anlaşılmaz bir gürültü vardı. Adam birine yaklaştı ve kalabalığın nedenini sordu. Kalabalığın nedeni kraliyet hazinesi çalınmış ve suçlu bulunamamıştı. Kral sarayının önüne halkı toplamış ve suçlu bulununcaya kadar herkesi sarayının önünde kalmasını emretmişti kalabalıkta adamın ilgisini ayak parmakları üzerinde yürüyen birisi çekmişti ve adam bu ayak parmakları üzerinde yürüyen adamın kim olduğunu sordu. Ona bu adamın kraliyetin din adamı olduğunu, ayağını tam basarsa istemeyerek karıncaları ezebileceğini, Allah korkusuyla ayak parmaklarının üzerinde yürüdüğünü söylediler. Adam, "Allah'ım hırsızı buldum. Beni krala götürün." diye çığlık attı adamı krala götürdüler ve adam krala hazineyi çalan hırsızın kraliyetin din adamı olduğunu. O değilse benim başımı kesin dedi. Kraliyetin din adamını getirdiler. Kısa bir sorgudan sonra karınca ezmemek için parmakları üzerinde yürüyen din adamı hazineyi çaldığını itiraf etti ama kralın kafasında bir soru kalmıştı. Kral döndü ve hazineyi çalanın din adamı olduğunu söyleyen, daha önce hiç görmediği bu kişiye din adamının hazineyi çaldığını nereden bildiğini sordu. Ey kral, sevap kazanmak iddiasıyla davranışlarında Allah korkusunu abartanlar, abartılarını başka suçla örtmek için yaparlar dedi. Güncel yaşamda kameraların önünde Allah korkusunu pazarlayıp perde arkasından hakka ve halka ihaneti yaşatanlara gelsin